Herkese merhaba. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyiz. Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde neler yaşanacak, kimler ayrılacak, kimler geri dönecek hep birlikte konuşacağız. Bu videoda öyle olaylar var ki duyanlar inanamayacak. Sizce Alya ile Cihan boşanmalı mı? Boran konağa getirildikten sonra neler olacak? Zerrin ile Kaya sonunda kavuşacak mı? Sizce Meryem'in gelişi her şeyi altüst eder mi? Hadi yorumlara yazın. Bakalım siz hangi karakterin yanındasınız? Videoya geçmeden önce Cihan ve Alya'nın ayrılmasını istemeyenler hemen videoyu beğensin, abone olup bildirimleri de açmayı unutmasın. Sizi de aramızda görelim çünkü bu bölümde duygular zirvede. Müzik Ali, ben seni seviyorum. Müzik, seni çok severim. Ama ne sevgimden vazgeçebiliyorum ne de Boran'ı görmezden gelebiliyorum. Peki ne kadar dayanabiliriz ki buna? Ne kadar? Evet arkadaşlar, Uzak Şehir dizisinin merakla beklenen 32. bölümüyle ilgili 3. tanıtım sonunda yayınlandı. Yeni tanıtımda Alya ile Cihan arasındaki o büyük konuşmanın ardından herkesin aklında tek bir soru var. Alya ve Cihan gerçekten ayrılacak mı? Tanıtıma baktığımızda Alya'nın Sadakat'in yaptıklarından sonra kendilerini çok kötü günlerin beklediğini söylediğini görüyoruz. Ama Cihan da Alya'yı ne kadar çok sevdiğini ve Boran'ı tamamen görmezden gelemeyeceğini dile getiriyor. Bu büyük çıkmazın ortasında yeni bölümde ikilinin ne yaşayacağı herkesin dilinde. Boşanacaklar mı yoksa aşklarına sahip mi çıkacaklar? Sadakat'in yapacağı baskılarla Alya ve Cihan için karanlık günler başlıyor. Ancak bu kötü olaylar dizinin seyrini tamamen değiştirecek. Sadakat, Boran'ın yaşadığını öğrenince bunu kendi lehine çevirecek ve Alya'ya karşı büyük bir koz olarak kullanacak. İzleyiciler için hem heyecanlı hem de sinir bozucu sahneler geliyor. Uzak Şehir dizisinde herkesin merak ettiği bir diğer konu da Boran'ın akıbeti. Boran yaşayacak mı yoksa diziye veda mı edecek? Görünen o ki yeni bölümlerde Boran gerçekten hayatını kaybedecek ve diziye veda edecek. Fakat bu ölümün ardından öyle bir gelişme yaşanacak ki herkes şaşıracak. Geçtiğimiz sezon Cihan'ın gerçek aşkı olarak tanıdığımız Meryem, Boran'ın ölümünden sonra diziye yeniden dahil olacak. Meryem Almanya'dan Midyat'a dönecek. Hangi bölümde ortaya çıkacağı ya da onu kimin canlandıracağı henüz net değil ama oyuncu seçmeleri başladı bile. Bazı kaynaklara göre Meryem karakterini Esra Bilgiç canlandıracak diyenler var. Ancak resmi açıklama henüz yapılmadı. Yakında kim olduğunu hep birlikte öğreneceğiz. Meryem'in gelişiyle birlikte geçmişte kalan sırlar gün yüzüne çıkacak.
Cihan ile Alya'nın ilişkisi bir kez daha büyük bir sınavdan geçecek. Çünkü Meryem güçlü, dik duran bir kadın olarak diziye girecek ve dengeleri tamamen değiştirecek. Müzik Bora'nın yaşadığı ortaya çıktıktan sonra dizide her şey karışıyor. Sadakat, bu haberi öğrendikten sonra Cihan ve Alya'nın boşanması için baskı yapmaya başlıyor. Ancak bu defa karşısında eskisinden çok daha güçlü bir Alya bulacak. Alya, Sadakat'e boyun eğmeyecek ve ona haddini bildirecek kişi de o olacak. Sadakat ve Alya arasındaki bu sert çekişme izleyicileri ekran başına kilitleyecek. Cihan ise Alya'nın yanında olacak. Bu kavga sadece iki kadın arasında değil, bütün ailenin kaderini değiştirecek bir savaş olacak. Sadakat'in yapacakları yine izleyicileri çileden çıkaracak. Ancak asıl soru şu: tüm bu baskılardan sonra Cihan ve Alya boşanacak mı? Yeni bölümlerde beklenmedik bir şekilde iyi bir gelişme yaşanacak. Cihan ve Alya boşanmayacak. Çünkü Boran bu kez gerçekten ölecek ve bu ölüm ikilinin arasındaki tüm engelleri ortadan kaldıracak. Ama Boran'ın ölümünden sonra yeni fırtınalar kopacak. Sadakat bu kez tüm suçu Alya'nın üzerine atacak. Cihan annesiyle büyük bir çatışmaya girecek. Sadakati Alboralar konağından kovmak isteyecek. Konakta sert rüzgarlar esecek. Herkes birbirine düşecek. Özellikle de Cihan ile Sadakat arasında öfke dolu sahneler yaşanacak. Geçtiğimiz analiz videomuzda size Nadim'in Cihan'a Zerrin'in karnındaki bebeğin Kaya'dan olduğunu söyleyeceğini belirtmiştik. Ve yayınlanan tanıtımda da bu sahne net bir şekilde görüldü. Bu gerçeği öğrenen Cihan artık daha fazla sessiz kalamayacak, Demir'in karşısına çıkacak ve Zerrin'le boşanması için baskı kuracak. Ama Demir buna izin vermeyecek. Böylece yepyeni bir savaş başlayacak. Yeni sezonda Demir karakteri biraz geri plandaydı. Ama şimdi asıl hikaye onun etrafında şekillenecek. Herkes Demir'in üzerine gidecek, adeta bir hesaplaşma dönemi başlayacak. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Kaya da bu gerçeği öğrenecek ve öfkesine yenilerek Demir'i öldürmeye kalkışacak. Ancak Cihan bu olayı engelleyecek. Cihan, Demir ve Zerrin'in ayrılmasını sağlayacak. Böylece Kaya ile Zerrin sonunda kavuşacak. İpek olayı ise tamamen kapanmadan önce büyük bir şok yaratacak. İpek öyle bir şey yapacak ki herkes donup kalacak. Dizinin ilerleyen sahnelerinde İpek Zerrin'i vuracak. Bu sahne dizinin en çok konuşulan anlarından biri olacak. İzleyiciler